Birinci sorumuz. Bir ifade vermiş. Bu açılımda 7 terim varsa bu açılımda kaç terim var? Şimdi bak. X artı 2'nin n'inci kuvveti değil mi burası? X artı 2'nin n'inci kuvvetinde şu üsse bakacağız. Üssün bir fazlası kadar terim vardır her zaman. Yani üsse n'ye 1 eklediğimizde sonucun 7 olması lazım. Buradan da n ne yapacak? 6. Tamam. Şimdi bulduğumuz 6 değerini burada yerine yazalım bakalım. X artı 2'nin n yerine 6'yı yazdık. 2 kere 6 12 oldu. Şimdi neyi soruyor bize? İşte bu açılımda kaç terim vardır diyor. Ne demiştik? X artı 2'nin n'inci derece açılımında üssün bir fazlası kadar terim olur demiştik değil mi? O zaman 12 artı 1'den işte cevabımız 13 olmalı. Yani C şıkkı. İkinci sorumuz, ifadelerin açılımı yapıldıktan sonra aynı dereceli terimler toplanarak oluşturulan ifadenin terim sayısı kaçtır demiş. Peki, gel şimdi şurayı bir açalım bakalım. X artı 1'in tam kare açılımı. X artı 1'in karesi, birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptık, x iki katını aldık, 2x artı ikincinin karesi 1. Artı dedik, geldik buraya şimdi. X artı 1'in küp açılımını yapacağız. Bu da birincinin kübü x küp artı diyoruz. 3 çarpı birincinin karesi çarpı ikinci x kare çarpı 1 artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi yani x çarpı 1'in karesi artı ikincinin kübü. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Şurada bir x kübümüz var. Onu bir yazalım önce. Sonra x kare var. Şurada 3x kare var. Toplarsak 4x kare oldu. Artı şuradan 3x geliyor. Şuradan da 2x topla 5x oldu. Artı şurada 1 var. Bir 1 de burada var. 1 1 daha 2. Şimdi bu sonuçta baktığımız zaman aynı dereceli terimleri topladık. Sonucu bulduk. Bu ifadedeki terim sayısına bakacak olursak terim dediğimiz birbirinden artı eksi ile ayrılan ifadelerin her birine biz terim diyoruz. O zaman burada şimdi 1, 2, 3, 4 tane terimimiz var. Onun için cevabımız 4'tür. Yani B şıkkı. Tabii şimdi bu açılımı ben tam kare ve küp açılımları kullanaraktan yaptım. İstersek binom açılımını kullanarak da yapabiliriz. Bir de onu görelim. Hem bu şekilde binomu da binom açılımının nasıl olduğunu da bir ifade etmiş olalım kısaca. X artı 1'in karesini almak istiyorsak şöyle açıyoruz. 2'nin sıfırlısı diyoruz çarpı birinci ve ikinciyi yazdık. Bak bu alttaki sıfırı ikincinin üstüne koyuyorsun. 2'den sıfırı çıkartıyorsun 2, onu da birincinin üstüne yazıyorsun.
Artı sonra 2'nin birlisi diyorsun ve yine birinci x, ikinci 1'i yazdık. Alttaki 1'i ikincinin üstüne koyduk. 2'den 1 çıkarttık, 1 kaldı. Onu da birinci ifadenin üstüne yerleştirdik. Artı 2'nin ikilisi dedik. Son olarak yine x'e 1'i yazdık. Alttaki ikinciyi ikincinin üstüne verdik. 2'den 2'yi çıkarttık. 0 oldu. 0 da işte buradaki x'in birinci ifadenin üstüne yazdık. Bu şimdi x artı 1'in tam kare açılımı oldu. Hatta bunu düzenlersek 2'nin sıfırlısı 1, x kare 1 0 1, 2'nin birlisi 2, x 1 ve 2'nin ikilisi 1, x üssü 0 1, 1'in karesi 1. İşte x kare artı 2x artı 1 şeklinde aynı ifadeyi bulmuş oluyoruz. Benzer şekilde x artı 1'in küp açılımını da yapabiliriz. Onun için ne yapacağız? Şimdi üst 3 olduğu için işte 3'ün sıfırlısı diyeceğiz. Sonra 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü. Üssün bir fazlası, yani 4 tane terim gelecek ve bunlar işte o terimlerin sırasıyla katsayıları olacak. Birinci ifade x, ikinci ifade 1. Birinci ifade x, ikinci ifade 1. Birinci ifade x, ikinci ifade 1. Birinci ifade x, ikinci ifade 1'i hepsini tüm terimlere yazıyoruz. Sonra alttaki işte buradaki 0 ikinci ifadenin üstüne veriyoruz. 3'ten 0 çıkarsa 3 olacak. Birinci ifadenin üstüne yazıyoruz. Buna gelirsek alttaki 1 ikincinin üstüne verdik. 3'ten 1 çıktı 2, birincinin üstüne yazdık. Alttaki 2'yi ikincinin üstüne verdik. 3'ten 2'yi çıkarttık 1, onu da birinci ifadenin üstüne yazdık. Alttaki 3'ü ikinci ifadenin üstüne yazdık. 3'ten 3 çıkarsa 0, onu da birinci ifadenin üstüne koyduk. Özellikle böyle uzatıyorum ki binomda aslında bu açılımı bilmek bize hemen hemen her soruyu çözdürüyor. Onun için bilerek bu şekilde uzatıyorum ki kalan sorularda pratik bir şekilde, kısa bir şekilde sonuca gidebilelim. Yani burada şu mantığı anlamaya çalışalım. Peki buradan şimdi işte 3'ün sıfırlısı 1 yapacak. X küp çarpı dedik 1 0 1. Bak dikkat edersen x küp geldi. Ondan sonra 3'ün birlisi 3 çarpı x kare 1 üssü 1 1. Buradan yine bak 3x kare geldi. Artı 3'ün ikilisi 3, x üssü 1, x 1'in karesi 1. Buradan 3x geldi. Artı 3'ün üçlüsü 1, x üssü 0 1 ve 1'in kübü 1. Artı bak bir de ne geldi? İşte 1 geldi. Bu şekilde de sonuca gidebiliriz. Özellikle bunu bu açılımlarda üssümüz 3'ten büyükse, yani atıyorum 4, 5, 6 gibi ise vesaire, bu gibi durumlarda binom açılımını yaparak, binomu kullanarak bu ifadelerin açılımını yapabiliyoruz. Peki gelelim 3. sorumuza.
İfadenin diyor katsayılar toplamı sabit terime oranı kaçtır? Katsayılar toplamı dediğimiz zaman bundan önceki konularımız içerisinde polinomlar vardı. Orada da çözmüştük hatırlarsan. Ne yapıyorduk? Buradaki şimdi verilen ifadede değişkenin yerine 1 yazıyorduk değil mi? Katsayılar toplamında x yerine 1 yazarsak ne olur? 1'in karesi eksi 1 eksi a'nın 6. kuvveti. Sabit terime gelirsek şimdi, sabit terim dediğimizde de burada da aynı mantığı kullanacağız. Değişkenin yerine yani x'in yerine ne yazacağız? 0. X gördüğümüz her yere 0 yazacağız. Oranı dediği için bu arada bölü dedim. Tamam. Şimdi geliyoruz burada işte sabit terim bulmak için x yerine 0'ı yazıyoruz. X gördüğümüz her yere 0'ı yazdık. Şimdi dikkat edersek şurada birler birbirini götürdü. Parantez içerisinde eksi a'nın 6. kuvveti kaldı. Burada da zaten sıfırları atarsak yine parantez içerisinde eksi a'nın 6. kuvveti kaldı. Pay paydaya dikkat edersek birbirinin aynısı. Birbirinin aynısı olan bu iki ifadeyi birbirine böldüğümüzde tabii ki sonuç 1 olmak zorunda. Bu arada bu a'nın da sıfırdan farklı olduğuna ve bunları sadeleştirebileceğimize dikkat etmekte fayda var. Cevap A şıkkı. Gelelim dördüncü sorumuz. X artı y'nin 8. kuvveti var. Bu ifade diyor x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan dördüncü terim, sondan kaçıncı terimdir? Şimdi burada toplamda üssümüz 8 olduğundan dolayı ifadede üssün bir fazlası kadar yani 9 tane terim vardır. Aslında direkt şöyle gelebiliriz. Toplamda kaç tane terimimiz vardı? 9 tane değil mi? Yani şöyle düşün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane terimimiz var. Şimdi baştan dördüncü terim 1, 2, 3, 4. İşte şu baştan bizim kaçıncı terimimiz? Dördüncü terimimiz. Diyor ki bu baştan işte dördüncü terim sondan kaçıncı terimdir? Sondan baktığım zaman sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. terim olduğunu görebiliriz. Ha tabi burada şey diyebilirsin. Hocam şimdi 9 tane tek tek nokta koydun. Şimdi üst 8 değil 80 olsa mesela ne yapacağız? Yani 81 tane nokta mı koyacağız? Hayır. Bunu şunun için özellikle ifade ettim. Genelde çünkü o hatayı yapıyoruz biz. Mesela baştan işte 4. terim dediğinde 9 terim varsa 9'dan 4'ü çıkartıyoruz. Ve diyoruz ki işte sondan 5. terimleri diyoruz, hata yapıyoruz. Hayır, bak baştan 4. terim ya. Buradan 9'dan 4'ü çıkarttığın zaman zaten şu terime kadar senin 5 tane terimin kalıyor. Sana bu lazım. Onun için buna ne yapmak zorundasın? Gelip 1 eklemek zorundasın. Ona dikkat et. Oldu mu? Gelelim 5. sorumuza.
Bir ifade vermiş. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 3. terimin katsayısı kaçtır? Bak şimdi bu önemli bir nokta. Bu sorularda hemen şöyle yapmanı tavsiye ederim. Üsse bak. Üs kaç? 6 değil mi? 6'yı kafadan bir yaz. Sonra baştan 3. terim diyor. 3. terimse bunun bir eksiğini al. 3'ün bir eksiği ne? 2. 2 yaz aşağıya. Sonra buradaki ifadeleri sırasıyla yaz. Yani 2x ile y'yi sırasıyla çarpım şeklinde yaz. Sonrasında şu alttaki 2'yi işte ikinci ifadenin üstüne ver. 6'dan 2'yi çıkart. 6'dan 2 çıkart 4 mü? 4'ü de işte bu birinci ifadenin üstüne yaz. Ki burada zaten her zaman şu üslerin toplamı 4 artı 2 sana her zaman şu üssü vermeli. Ve buradan da sorumuz bitecektir. 6'nın ikilisi 15, 2 üssü 4 16 çarpı x üssü 4 çarpı y kare. Buradan da 15 16'yı çarparsak ne olur? 240 mı? 240 çarpı x üssü 4 y kare işte aradığımız baştan 3. terimdir. Bize de bunun katsayısı sorulduğundan dolayı katsayıya baktığımızda işte katsayısının 240 olduğunu görüyoruz. Yani cevap E şıkkıdır. Peki hocam neden böyle yapıyoruz dersen nedeni şu arkadaşım. Yani normalde binom açılımıyla geldiğimiz zaman biz mesela bu açılımı tek tek yazmamız gerekirse 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi şeklinde şöyle devam etmem gerekiyor. Bunlar benim katsayılarım olacak. Ta ki 6'nın altılısına kadar. Sonra birinci 2x, ikinci y'yi yazacağız. Her terime 2x ile y'yi sırasıyla yazmamız gerekiyor. Ve işte alttakine ne dedik? Alttakine ikincinin üstüne ver dedik. 0'ı 6'dan 0'ı çıkar, 6'yı da birincinin üstüne yaz. 1'i ikincinin üstüne ver. 6'dan 1 çıkar 5, birincinin üstüne yaz. Tabi şimdi burada şöyle bir mantık var. Dikkat edersek şimdi bu baştan birinci terimdir. Bu baştan ikinci terimdir. Bu baştan üçüncü terimdir. Bu şekilde gider bu. Her zaman için şu üssümüz neyse katsayıdaki o işte kombinasyonu yazarken ki yukarıdaki sayımız hep o üstteki sayı 6. Alttaki ise dikkat et. Bu baştan birinci terim ya. Buraya bir de işte ne yazıyoruz? 1'in bir eksiği 0 yazıyoruz. Mesela bu baştan ikinci terim ya. Buraya 2 yazmıyoruz. Ne yazıyoruz aşağıya? 2'den 1 çıkartıp 1 yazıyoruz. Mesela bu baştan üçüncü terim ya. Buraya 3 yazmıyoruz işte. 3'ten 1 çıkartıp 2 yazıyoruz. Onun için baştan üçüncü terim dediğinden dolayı buraya 3 değil de 2 yazmamız gerekiyor. Sonrasında da zaten birinci ve ikinci terim yazdıktan sonra alttakini ikincinin üstüne, 6'dan 2 çıkartırsak işte 4'ü de birincinin üstüne veriyoruz. Olay bitiyor. Bu mantıkla hemen hemen tüm soruları çözeceğiz.
Gelelim 6. sorumuza. Bir şehirde insanların matematiğe olan ilgilerini arttırmak amacıyla bazı etkinlikler yapılmıştır. Bu etkinliklerin birinde sarıya boyanan kaldırım taşlarına Pascal üçgeninin katsayıları yazılmıştır diyor. Peki Pascal üçgeninin ilk 10 satırındaki katsayılar yazıldığına göre bu iş için sarıya boyanan kaç kaldırım taşı vardır diye sormuş. Yani ilk 10 satırındaki. Şimdi bu birinci satır değil mi? Birinci satırda bir tane sarıya boyanan kaldırım taşı var. İkinci satıra bakarsak iki tane sarıya boyanan kaldırım taşı var. Üçüncü satırda topla bunları 3 tane. Dördüncü satırda 4 tane. Yani kaçıncı satırsa o satırda o kadar sarıya boyanan kaldırım taşı söz konusu. O zaman 10. satırda 10 tane sarıya boyanan kaldırım taşı söz konusu olacak. Bu durumda toplamda baktığımız zaman 1 artı 2 artı 3 artı 4 şeklinde nokta nokta 10'a kadar sayıların toplamı lazım işte bize. Bunu da nasıl bulabiliriz? Bu da neye eşittir? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Yani 10 çarpı ortanca terimde son artı ilk bölü 2'den 11 bölü 2 veya istersen tabii ki 1, 2, 3 şeklinde nokta nokta neye kadar giden sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Aslında bu da yine terim sayısı n'dir? Ortanca terim n artı 1 bölü 2'dir. Oradan gelir. İstersen bunu da kullanabilirsin. Sonuç olarak 112'ye böldüğümüzde işte buradan cevap 55 olmalıdır. Yani 6. sorumuzun cevabı da böylelikle bakalım hangi şıkta? C şıkkında. Cevap C diyoruz. 7. sorumuz bir şık vermiş olduğuna göre diyor P kaçtır? Şimdi P'ye baktığımız zaman x üssü 5'i terimin katsayısı olduğunu görüyoruz. O zaman şöyle diyelim. Kalıbımızı bir yazalım. Üst bak burada dikkat edersen kaç? 5. 5'in kaçlısı bilmiyorum. Şimdilik boş bıraktım orasını. Çarpı birinciyi yazdım 3x çarp dedim. Yanına ikinciyi yazdım 4. Peki işte bu neye eşit olacak? P çarpı x üssü 5 gibi bir terime eşit olacak. Peki şimdi burada x'in üssü kaç? 5 değil mi? O zaman bu 3x'i ifademin üssü 5 olmalı ki x üssü 5 gelsin. Peki bu 5 onda nasıl yazıyorduk? 5'ten şuradaki sayıyı çıkart, buraya yaz. Ha, demek ki bak burası 0'mış. Alttaki ikincinin üstüne veriyoruz ya. Hatta şöyle demiştim hatırla. Şurada üslerin toplamı bize neyi vermelidir her zaman? Buradaki açılımdaki şu üstteki sayıyı vermelidir. 5 0'da ne yapacak bak? 5 yapacak.
Demek ki burası da ne? 0. Güzel. O zaman olayımız bitti. Buradan şimdi ne diyebiliriz? 5'in sıfırlısı 1'dir. 3'ün 5. kuvveti. 3'ün 5. kuvveti de 243 mü? Çarpı x'in 5. kuvveti çarpı 400 sıfırda 1. Yani 243 çarpı x üssü 5 olarak işte x üssü 5'li terimin katsayısı olan istenen p değerini 243 olarak bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. 8. sorumuz, ifadenin açılımında ortadaki terimin katsayısı kaçtır? Evet, yine burada aslında şöyle bir şeyimiz var. X artı y'nin üssü 2n diyelim. Açılımında ortadaki terimi ortanca terim bulmak istiyorsak 2n'nin n'lisi diyoruz. Birinci x, ikinci y'yi yazdık. Alttaki n'yi işte ikincinin üstüne yazıyoruz. Sonra 2n'den n çıkartarak n kaldı. Onu da birincinin üstüne yazıyoruz. Bu bize işte neyi veriyor? Ortanca terimi veriyor. Tabi ortanca terimi sorabilmesi için bu arada şu üssün çift olması gerekiyor. Her zaman çifttir. Dolayısıyla şimdi bu mantıkta gelecek olursak 10'un 5'lisi diyoruz. Çarpı birinci x, ikinci y'yi yazdık. Alttaki 5'i ikincinin üstüne verdik. 10'dan 5 çıktı 5. Onu da birincinin üstüne verdik. Buradan da olay bitti. Onun 5'lisini bir hesaplayalım. 19, 8, 7, 6 bölü 5, 4, 3, 2, 1 çarpı x üssü 5, y üssü 5. Şurada bir sadeleştirme yapalım bakalım. 2 kere 5 10 gitsin şunlar. 3 ile 6'yı sadeleştirelim. Şurada 2 kaldı. 4 ile 8'i sadeleştirelim. Şurada 2 kaldı. 9, 2, 7, 2 çarpımına bakalım. 2 kere 9 18. 2 kere 7 14. 18'i 14 ile çarpacağız. Bu da ne yapacak? 252 mi? 252 x üssü 5, y üssü 5 ortanca terimimizmiş. Bize de bu işte o ortadaki terimin katsayısı sorulduğuna göre baktığımız zaman cevap 252'dir diyoruz. Yani A şıkkı. 9. sorumuz, ifadenin açılımındaki terimlerin kaç tanesinde x'in kuvveti y'nin kuvvetinden büyüktür diye sormuş. Bir kere baktığımız zaman bu açılımda toplamda kaç tane terim vardır? Üssün bir fazlası kadar değil mi? Yani 89'a 1 ekle 90 tane terim vardır. Aslında cevap 92'ye bölersek 90 tane terim vardı değil mi? 92'ye bölersek 45. Basitçe 45 diyebiliriz cevaba. Yani C şıkkı. Ama neden 2'ye böldük? Şimdi bu açılımda kaç terim var? 90 terim var. Yarısında x'in kuvveti y'den büyük, yarısında x'in kuvveti y'den küçüktür. İşte onun nedenini bir kereye mahsus şöyle uzatarak bir göstermeye çalışayım. 89'un sıfırlısı, 89'un birlisi şeklinde böyle devam edecek ya benim terimlerim.
Şöyle yazacağım. 89'un 44'lüsü, sonra 89'un 45'lisi, 89'un 46'lısı şeklinde bu muhabbet böyle devam edecek. Ta ki 89'un 89'usuna kadar. Ne demiştik? Birinciyi ve ikinciyi bu terimlere yapıştır. Alttaki 0 ikincinin üstüne ver. 89'dan 0 çıkar, farkını ise birincinin üstüne ver. Bak burada x'in kuvveti y'nin kuvvetinden büyük arkadaşım. Yani bunu alabilirim. Benzer mantıkla şimdi ikinci terime geldiğimde alttaki 1'i ikincinin üstüne verdik. 89'dan 1 çıkar. Burası ne oldu? 88 oldu. Yine x'in kuvveti y'nin kuvvetinden büyük. O zaman bunu da alabilirim. Bu şekilde devam ediyorum. Peki x, y diyeyim yine şuraya. Şurası 44. 89'dan 44 çıkar. Burası 45. Bak bu da büyük. Bunu da alıyorum. Ama bu noktadan itibaren artık ne oluyor? Dikkat edersek 89'dan 45 çıkar 44. Şu noktadan sonra artık x'in kuvveti y'nin kuvvetinden küçük olmaya başlıyor. Ta ki son kısma kadar, son terime kadar artık hep x'in kuvveti y'nin kuvvetinden küçük olmaya başlıyor. İşte dolayısıyla yarısına kadar, yani şuradan başlarsak 89'un sıfırlısı, 89'un birlisi diye böyle 89'un 44'lüsüne kadar toplamda 45 tane terimimiz var. 45 tane terimde x'in kuvveti y'den büyük oluyor. Kalan 45 tane terimde de tam tersi x'in kuvveti y'nin kuvvetinden küçük oluyor. 10. sorumuz, ifadenin açılımı yapıldığında x'in kuvvetlerinden kaç tanesi tek sayıdır diye sormuş bize. Şimdi bunu açacağız. Katsayılarla işimiz yok. Sadece x'in kuvvetlerine bakalım. Açtığımız zaman x üssü 21, 1 üssü 0, sonra x üssü 20, 1 üssü 1, sonra x üssü 19 çarpı 1 üssü 2 artı bu şekilde devam edecek. Yani x'in kuvvetleri gittikçe bir azalırken ve yine her terimde bir kez daha söyleyelim, şu üslerin toplamının buradaki üsse yani 21'e eşit olduğuna dikkat. Peki yani bu şekilde devam edecek olursak en son x üssü 1 çarpı 1 üssü 20 ve x üssü 0 çarpı 1 üssü 21'de yazalım. Yani bu açılımı yaptığımız zaman elde ettiğimiz terimlerdeki x'in üslerine bakacak olursak 21, 20, 19 şeklinde 0'a kadar giden sayılar olduğunu görüyoruz. Bunlardan kaç tanesi tektir diyor. Şu 21, sonra şurada x'in üssü 19, sonra mesela 17 şeklinde devam edersek ta ki şuraya kadar x'in üssünün 1 olduğu duruma kadar x'in kuvvetleri bu terimlerde hep tek sayıdır. O zaman 1'den 21'e kadar ardışık bu tek sayıların adedini bulursak cevabı bulmuş olacağız. Buradan da hemen terim sayısıyla gelecek olursak son terim eksi ilk terim yani 20 bölü artış miktarı 2 artı 1, 22'ye bölü 10 bir daha toplamda işte 11 tane terimde x'in kuvvetleri tek sayıdır diyoruz. Cevap Denizli.
Gelelim 11. soruya. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında ortanca terimin solunda bulunan katsayıların toplamı A, sağında bulunan katsayıların toplamı B'dir. A bölü B oranı kaçtır? Şimdi toplamda üssün bir fazlası kadar, yani 20'ye 1 eklersek 21 tane terimimiz vardır. Ve sırasıyla x'in azalan kuvvetlerine göre bu terimleri yazacak olursak 20'nin sıfırlısı, 20'nin birlisi, 20'nin ikilisi, nokta nokta diyelim, 20'nin dokuzlusu, 20'nin onlusu, 20'nin 18'lisi, 20'nin 19'lusu ve 20'nin 20'lisi. Bunlar bu ifadeyi açtığımızda işte elde edilen terimlerin katsayıları. Ortanca terimimiz peki hangisidir dersek, ortanca terim neydi? Şunun yarısını alıyorduk değil mi? Yani 20'nin onlusuyla başlayan terimdi. Bu bizim ortanca terimimiz. Toplamda 21 tane terim var. Bunu çıkarsak şimdi geriye 20 tane terim kalır. O zaman şu sol tarafta 10 tane terim vardır. Sağ tarafta ise ortanca terimin sağında da 10 tane terim vardır. Peki şimdi bize buradaki katsayıların toplamı lazım. İşte bu toplama A demiş. Sonra 20'nin 10'lusundan sonra ne var? 20'nin 11'lisi var değil mi? 20'nin 11'li kombinasyonu itibariyle şuralara artı diyelim. Sağında kalan terimlerin katsayılar toplamına da B demiş ve bize bu A bölü B oranını sormuş. Yani neyi soruyor? 20'nin sıfırlısı, 20'nin birlisi şeklinde devam ederek 20'nin 9'lusuna kadar olan bu toplamın işte bölü diyelim 20'nin 20'lisi, 20'nin 19'lusu nokta nokta diyelim. Nereye kadar? 20'nin 11'lisine kadar olan toplam. İşte A'nın B oranı bu. Şimdi burada da işte bak 20'nin sıfırlısı 20'nin 20'lisine eşit değil miydi? Sonra 20'nin birlisi 20'nin 19'lusuna eşit. Bu mantıkla devam edersek 20'nin 9'lusu 20'nin 11'lisine eşit. Yani şu pay ve payda birbirine eşit. O zaman bu iki aynı ifadenin birbirine bölümüyle cevap ne diyeceğiz? 1 diyeceğiz. Hatta bunu sana bir de şuradan göstereyim. Bak şimdi burada binom açılımını görüyoruz. Bu binom açılımı bize x artı y'nin herhangi dereceden bir açılımdaki katsayıları veriyordu. Şimdi şu ortadan bir tane çizgi çekeyim. Dikkat edelim. Bu sol ve sağ taraftaki sayılar neydi? Birbirine göre simetrikti değil mi? Mesela soldan sağa bak 1 3, sağdan sola 1 3 veya soldan sağa 1 4, sağdan sola 1 4, 1 5 10, 1 5 10. Yani basitçe bu mantıkla ne diyebilirdik işte? Şuradaki ortanca terimin solunda bulunan katsayıların toplamıyla sağında bulunan katsayıların toplamı her zaman birbirine eşit diyebiliriz. Kaçıncı dereceden bir açılım olursa olsun fark etmez. Her zaman için bu oran 1'e eşittir.
Geldik bu testteki son sorumuz olan 12. soruya. Bilgisayarında binom açılımı ile ilgili konu anlatımı hazırlayan Murat, x eksi y üssü n ifadesinin binom açılımında yer alan tüm eksi işaretlerini ayrı ayrı tıklayarak artı işaretine dönüştürmektedir. Örneğin x eksi y'nin küp açılımında işte ne yapmış? Şuradaki eksiyi artı, bu eksiyi artı, bu eksiyi artıya dönüştürmüş. Yani bu eksi işaretlerini 3 tıklama ile artıya dönüştürmüş. Buna göre diyor Murat parantez içerisinde x eksi y üssü 11 ifadesinin açılımını x artı y üssü 11 ifadesinin açılımına dönüştürmek için en az kaç tıklama yapmalıdır? Bakalım şimdi. Şimdi bu açılımı yaptığımız zaman şu örnekten göstereyim. Sırasıyla katsayılarımız artı, eksi, artı, eksi şeklinde gidiyor. Yani üssün bir fazlası 4 tane terimimiz var ve bu 4 tane terimin yarısında, yani 2 tane teriminin önünde eksi varken diğer yarısında 2 tanesinin önünde ne var? Artı var. O zaman buradaki terim sayısına bakacak olursak bu açılımda da işte üssün bir fazlasından ne diyebiliriz? 12 tane terim var diyebiliriz. O zaman bu 12 tane terimin yarısında artı, yarısında eksi olacak. Yani 12'yi 2'ye böldüğümüz zaman 6 tane terimin katsayısı eksi olacak. İşte o 6 tane terimin önündeki eksiyi artıya döndürmek için 6 kez bir tıklama yapmak zorunda terimlerden. Artı bitmedi. Bir de şu eksiyi de dikkat edersek artıya döndürmemiz gerekiyor. Bunun için de buradan bir tıklama yapması gerekir. Toplarsak 6 bir daha işte en az 7 kez tıklama yapmalıdır. Onun için cevabımız D şıkkıdır. Evet, böylelikle bu testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testimizde, yani binom açılımı ile ilgili test 2'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.